Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blur çekiyorum. Bu videom on dakikalık olacak. Ee, başlayalım. Ben oynadım biraz önce. Siz e, bu videoyu siz diğer videoyu e, video atıyorum şu an. İkinci videomu çekiyorum. Siz diğer önceki videoyu izlerken ben bunu atmış olacağım. Hadi başlayalım. Bekle lan, geliyorum ama. Haydi bismillah. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kamerayla da biraz oynayalım. Bir dakika. Heh, tamam. Başlıyoruz. Hazır mıyız gençler? Hoppala paşam, mal kara köşem. Hayırdır dayı? Sırrım mı var? Kan. Saygılar abi, saygılar. Yapıştır. Çık lan önümden göt. Onu aldı ya piç, hemen yavaşlıyor yavşak. Aman sikerim senin bak göt. Yavşak. Aman sikerim. Onu kullanacak şey çok korkuyorum arkadaşlar. Aman akıllı. Yavşağı gördünüz mü? Hemen şeyi alıyor. Bazuka yok mu lan? Bana bazuka verin. Hayırdır hacı? Değiştirme, ben orijinal kolda C birle yapıyorum. Adam taktik. Adamı geçtik beyler. Ee, hiçbirini tutturamadım. Çok güzel oynuyorum. Ee, sizden önce de ben oynamıştım arkadaşlar. Ee, lütfen yorumları kötü yazın. Bir şeyler yazmayın. Sizi ezip geçerim. Hop. Çarptık. Olsun. Hala birinciyiz. Yapıştır. Çok deli gidiyoruz arkadaşlar şu an. Manyak bir viraj var. Manyak değilmiş ya. Boş ver. Alamadık. Of, lanet olsun. Biz de bunu alalım arkadaşlar, değil mi? Hop. Bir drift alırım. Yapıştır. Hiçbir şey alamıyoruz. Depomuz oldu. Bizim bebe de arkada geliyor. Yavşak yavşak. Mık. Ve yendik arkadaşlar. Süper.
Hop hop bala paşam. Şöyle alacaksın, anladın mı kardeş? Ve yeni arabamız açılmıştır. Oynayalım. Ford Shelby'miş, Ford G T'ymiş ve Ford Mustang'miş.
All right, Kong's Pride and Joy now belongs to you, along with its mod.
Oo, ben videoları geçeceğim. De geçemiyorum lan.
You don't have to take care of it as much as he did, so drive it as hard as you want.
Çık lan mık. Güç. Amık.
Well done. You now have access to Midas Touch. And this is Talon's party.
Oo, adamın araba Viper arkadaşlar.
Talon is a natural born racer who will effortlessly reach the front of the pack without relying on power-ups.
Videoları geçemiyoruz, izleyelim. Midas. Senle kapışırım kardeş. Anlatabiliyor muyum lan? Yeni Ford G T'mizi bir modifiye çekelim. Ha, oo, siyah. Ee, siyah olsun. Özellik nasıl ekleyeceğiz? Sikerim özelliğini ya. Değil mi arkadaşlar? Yapıştır. on dakika video çekeceğim. Hatta biraz on bir dakikaya yakın diyelim. Çünkü zamanla çekiyorum. Giriş yapamaz, bitiriş yapamazsam özür dilerim. Video, videoyu on dakika kala yaparım. Değil mi? Yapıştır. Çok güzel bir viraj var önümüzde. Gidiyoruz. Alırım sortimi, giderim hacı. Hayırdır ya. Değil mi? Hop. Arda arda şeyler çok güzel. Oo. Checkpoint. İkinciyim. Lanet olsun. Abi hayır hayır düşme. Küfür ederim. Vallahi küfür ederim. Amına kodum. Kodoş. Elimden geldiğince arabayı süremiyorum amına koyayım. Şunu alırsam yaşarım. Tam ananın. Annenin bacısının adı ne çocuk? Yapamadık, sağlık olsun. Ee, olsun. Yeniden deneyelim. Herhalde Shelby koçum. Değil mi yani arkadaşlar? Ayıpsınız. Beşlik, üçlük. Tamamdır ya. Bu sefer ee, almaya çalışalım o şeyleri. Daha deminkini de almadım çünkü. Almayınca boşuna demezler. Değil mi? Sakla samanı, yedir zamanı. Ama uyumlu olmadı lan. Bir de çekmiyorum ben. Kapat.
Şaka yapıyorum, çekerim sizin için arkadaşlar. Ayıpsınız yani ya. Oo, helikopter de bizi izliyor kardeş. Hayırdır? Mevzu mu var? Ben siz mevzu ha. Sikerim lan sizi. Amına kodumun ya. Ne kadar yavşak bir şeymiş ya bu oyun. Değil mi? Bunu yapamazsam arkadaşlar videoya güle güle değil. Hop hop alacağım. Hadi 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 yaparım. Oo tamam. Yapıştır yapıştır yapıştır. Kes tıraşı ver gazı, kes tıraşı ver gazı. Hop tamam. Abi hadi hadi abi. Lan ben diyorum Gümüşhane, sen diyorsun götüm şahane. <coughs> Neyse yapmayalım. Yarış yapalım. Race verin bana. Race yapacağım ben. Racing. Ey fantastic. Aha Race gelmiş. B klasmanı. Uuu Ford G T biz var. Ford G T ile deneyelim bir kere arkadaşlar. Denemezsek ayıp olur değil mi kardeş? İyi, e, videomuz sekiz dakika olmuş. Toplam iki dakika kaldı. Keşke uzun videolar çekebilme şansım olsa arkadaşlar. E, telefondan çekiyorum. E, neden fazla çekemediğimi söylerseniz, hafıza mı şey yoksa anlamadım. Eskiden hiç böyle yapmazdı. E, anlamadım. E, onları bana söylerseniz sevinirim. Bu arada arabalar çekilmiş değil mi arkadaşlar? E, diyorlar ki adamlar, arabamız çekil, önümüzden çekil acı. Aynen öyle diyorlar. Sikerim lan sizi. Siz de ananızın karnında yatarken biz göt oynuyor yapıyorduk mu? Alırım. Alırım façanı. Hop. Götünde bok. Ha ha ha. Oo. Oo süper. Yine mi? Sikerim ama acı. Kaşınma kaşırlar, kaşıyanı da severler. Ne yapak lan, laf yok amına koyayım. Amına. Amık. Yavşak hemen geliyor. Yavşak. Yavşak gelme lan piç. Amına damını. Göte bak. Yallah gel it. İtin dölü.
Geç geç önüme amık. Yavşak ya. Siyamık. Oha. Hayvan gibi gidiyorlar maşallah. Değil mi arkadaşlar? Alırız. Hop dönemedik. Hoppa ya. Of amına. Oh. Süper. Aa! Abi yapma. Bak vallahi öldürürüm. Vallahi. Aa, abi ya. La bak video çekiyorum kardeş, yapma ya. Le hamam gibisin vallahi ya. Sen kimsin? Sen de mi video çekiyorsun? Gerçi sen çekme mümkün değil değil mi koçum lan sen? Boş ver. Ee, on dakika olmuş. En iyisi videomuzu burada sonlandıralım. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.